Yeni videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çocuklar için dikkat güçlendirme setlerinden bahsedeceğim. Öğretmen bir anne olarak neleri tercih ettim, niçin tercih ettim biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Bu konu benim için önemli çünkü hayatımın bazı noktalarında bu konuda sıkıntılar yaşadım. O yüzden kızımın yaşamasını istemiyorum ve şimdiden alıştırmalar yapmak istiyorum. Tercih ettiğim iki tane setimiz var. Bunları detaylı olarak sizlerle inceleyeceğiz. İlk olarak Adeda'nın dikkat güçlendirme setini göstermek istiyorum. Bu seti beğendim. Bence parasına göre daha fazla verim aldığımız bir ürün. Şöyle hemen içeriğini göstermek istiyorum. Elimizde bizim iki yaş olan var. Asya şu an iki yaşına girmek üzere. Bunun üç yaş, dört yaş bayağı bir ilerliyor. Sanırım yediye kadar var diye biliyorum. Böyle minik bir kitapçığımız var. İçerisinden üç tane kitap çıkıyor arkadaşlar. Şöyle A kitabı, B kitabı ve C kitabı. Kitaplar da gördüğünüz gibi gayet kalın. İçeriği, görselleri gerçekten çok hoş. Çocukların sağlıkları için yüzde yüz organik boya kullanılmış. Bence bu önemli bir şey. Şimdi içeriğini birazcık göstereyim. Şöyle nasıl olduğunu ve böyle detaylara da ineceğiz. Biz bunu şimdi yapmaya başlamadık çünkü elimde başka seriler var, kitaplar var. Onları güzelce bir alıştırmasını, iyice öğrenmesini ve sonra bunlara geçmek istiyorum. Bütün kitapları önüne serip de hani karıştırmak istemiyorum. O şekilde ilerliyorum.
İlerliyorum.
Görsellerine bakın. Çok canlı ve çok güzeller. Tabii burada yazan şeyin sadece o soruyu sormamız şart değil. Kendiniz de sorular oluşturabilirsiniz çocuklarınız için. Bir sayfamız bu şekilde eşleştirme, diğer sayfadaki yavruları bulmasını istiyor. Daha sonra diğer sayfa büyüklük küçüklükle alakalı. Gözlüklü adam nerede, kapı nerede gibi sorular soruyor ve hani dikkat edip resimde bulmasını, aramasını sağlıyor. İçeriği bu şekilde. Ben gerçekten beğendim bunu. Mesela şurada yine eşleştirme var. Aynılarını bulmak istiyor bu B kitabında. Yavaşça böyle zora doğru gidiyor mesela. Yine şöyle C kitabından da biraz göstereyim. Mesela şu sayfada kırmızı ayakkabılı olan adamı sormuş ama siz tabi değiştirebilirsiniz. Polis nerede? Şarkı söyleyen kadın nerede gibi. Ben gerçekten içeriğini, rengini, görsellerini çok beğendim. Ben bir kitap alırken görsellerine de çok dikkat ediyorum. Çünkü çocukların hafızasında oluşacak olan şey o görseller. Çocuk kitabı olarak geçen görsellerinin çok saçma olduğu, bazen ürkütücü olduğu, gerçek dışı olduğu kitaplar var. Ben alırken lütfen siz de buna dikkat edin.
Hadi şimdi.
Gelin bu kitapların daha detaylı olarak içeriğini görelim.
Şimdi gelelim diğer bir setimize. Çocuk Akademi'nin ilk adım iki üç yaş dikkat seti. Bu setin içerisinde on tane kitap, on üç etkinlik ve hikayeler bulunuyor. yirmi dört farklı konsepte etkinlikler düzenlenmiş. Yine bu da çok severek, beğenerek tercih ettiğim bir set oldu. Setin amacı dikkat güçlendirme, zihinsel gelişim ve görsel hafızayı desteklemek. Şimdi içeriğine bakalım neler var. İçerisinden ilk olarak şöyle bir başarı belgesi çıkıyor. Bu seti bitirince çocuğa vermek için çok tatlı düşünülmüş bir şey gerçekten. Çok hoşuma gitti bu. Sonra şöyle bir kontrol paneli çıkıyor. Bu kontrol paneli de dört gruptan on altı taştan oluşuyor ve şöyle arkasında da cevap anahtarı oluşan renkli kodlar var. Şöyle içerisine bakalım. İçinde de şöyle on adet dergisi var. Bunları birazdan inceleyeceğiz detaylı olarak. Ben bu seti önceden almıştım. Şimdi iki üç yaş olarak satılmıyor diye biliyorum. Bu seti kaldırmışlar. İyi ki de yakalamışım kaldırmadan diyorum. Çünkü iki yaş ve üç yaş olarak ayırmışlar. beş dergi gönderiyorlar sadece. Ama iki ve üç yaştaki dergiler bu toplam dergi değil. üç yaş dergisinde de sevdiğim, hoşuma giden dergiler oldu. O yüzden onu da tercih etmek istiyorum açıkçası. Özellikle ilk matematik dergisi çok dikkatimi çekti. O yüzden onu da tercih etmek istiyorum. Şimdi dergilerin isimlerine bakalım hangileri var. Sanat ve spor, renkler ve evimiz, oyunlar, meslekler, hayvanlar ve bitkiler, dünyamız ve doğa, yiyecekler, sıfatlar ve konumlar, şekiller, Vücudumuz ve eylemler. Şimdi şöyle size göstermek istiyorum, biraz içeriğini anlatmak istiyorum. İlk olarak şöyle kontrol paneli nasıl kullanılacağı burada detaylı olarak verilmiş. Ve şöyle içinde yine eşleştirmeli etkinlikler var. Bu şimdi baktığımız vücudumuz ve eylemler olanı. Burada hoşuma giden diğer bir özellik, burada yazan her şeyin yan tarafına İngilizcelerinin de verilmesi oldu. Bu benim için de geliştirici bir şey oluyor. İngilizcemi geliştirmek için. Ben de gerçekten bunu böyle dikkatli bir şekilde inceliyorum. Sayfanın böyle altına hangi kazanımı burada elde edeceğini vermişler. Ve yine tabii ki yanlarında İngilizceleri yazıyor. Gerçekten çok hoş. Şöyle bakın mesela görseller çok canlı ve güzel. Hoşuma gitti. Dış tarafı dergileri böyle mat ama iç tarafı parlak kullanılmış. Yine güzel. İçinin parlak olması, kaliteli bir kağıt olması güzel. Şöyle mesela şekillere biraz bakalım. Yine eşleştirmeli, dikkati güçlendirecek güzel etkinlikler var. Ve her derginin sonunda bir hikaye anlatılmış şu şekilde. Ve bakın hikayede Türkçe ve sonra yine İngilizceleri yazılmış. Yani gerçekten çok hoş. Bu durum beni çok mutlu etti. Hem de bu şekilde hikayeler de okumuş oluyorsunuz. Çünkü gerçekten artık bizde hikaye kitapları yetmiyor. Bu seti gerçekten çok beğenerek aldım. Tercih etmenizi de isterim. Hem böyle oyunlarla olduğu için dikkat çekecektir. Hem de etkinliklerde gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi gelin dergileri biraz da yakından inceleyelim. Dikkat setlerimizin detayları da bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Sormak istediğiniz bir soru varsa eğer yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Seve seve bildiğim her şeyi sizlere de gösterir, anlatırım. Bu iki seti de gerçekten çok beğenerek, araştırarak aldım. Şunun hatta üç yaşını da tercih ettim, siparişini verdim. Çünkü hem çok beğendiğim bir set oldu, hem fiyatının bana uygun geldiği bir set ve ilerleyen zamanda da yine kullanmaya devam edeceğim bir set olduğu için ileri yaşlarına Yatırım yapmayı seviyorum. Yine aynı şekilde bunu da devam ettireceğim. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir videoyu, anlatımı. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Videolara göz atmak isterseniz açıklamalar kısmına bıraktım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.